Merhaba, ben İngilizce öğretmeni Nurperi CÖMERT İĞDİGÜL. İçinde bulunduğumuz online eğitim sürecinde hem siz değerli velilerimize evde çocuklarınızı destekleyebileceğiniz hem de sevgili meslektaşlarımın online derslerinde keyifle kullanabilecekleri oyun fikirleri vermeye çalışacağım. Oyunumuzun adı When You Hear, duyduğunda. Bu bir kelime oyunudur. Çocuğumuz hedeflediğimiz kelimeyi duyduğu zaman verdiğimiz komutu yerine getirmek durumundadır. Amacımız çocuklarımızı heyecanlandırıp hareketlendirerek motivasyonlarını arttırmak ve hedeflenen kelimeyi eğlenceli bir şekilde öğretmek. Bu oyunu iki şekilde oynayabilirsiniz. İlk olarak harf ve ses çalışması olarak oldukça etkili bir şekilde kullanılabilir. Harfleri öğretirken sesleri vermek çok önemlidir. Mutlaka o harfin sesini de kullanmaya gayret edelim. Bir örnek verecek olursam, when you hear D word, D, D, D sound, clap your hands. D harfiyle başlayan bir sözcük duyduğunda, D sesini duyduğunda ellerini çırp. Biz bu komutu verdikten sonra farklı harflerle başlayan sözcükler sıralamaya başlıyoruz. Ve çocuğumuz D sesiyle başlayan sözcüğü duyduğunda ellerini çırpıyor. Bir örnek yapalım. Brother, elephant, table, dinosaur. Dinosaur D harfiyle başladığı için, D sesini çocuk duyduğu için ellerini çırpıyor. Önemli olan harekete ihtiyacı olan çocuklarımızı olabildiğince hareketli bir oyunun içine dahil etmek. Bu oyunun en keyifli tarafı sadece clap your hands demek durumunda değiliz. Asıl hedefimiz olabildiğince dikkat çekici komutlar olması, çocukların enerjilerinin yenilenmesi ve eğlenmesi. Yine harekete ihtiyacı olan çocuklarımızı basit komutlarla hareketlendirebilirsiniz. Peki nasıl komutlar kullanabiliriz? Evde bulunan sesli oyuncakları kullanabilirsiniz ve yine çocuğun enerjisini arttırabilecek hareketli komutları verebilirsiniz. Örnek verecek olursak, when you hear B word, ring the bell. B sesini duyduğunda zili çal. Squeeze the rubber toy. Plastik oyuncağı sık. Play the whistle. Düdüğü çal. Shake your maracas. Marakasını salla. Jump like a frog. Kurbağa gibi zıpla. Veya snap your fingers. Parmaklarını şıklat gibi komutlar oyunu çok eğlenceli hale getirecektir. Oyunumuzu ikinci olarak ünite kelimelerini kategorileştirerek kullanabilirsiniz. Konumuz food and drink olabilir. Doğru kategoride olanı bulmasını isteyebilirsiniz. Örnek verecek olursak, when you hear a food, play the whistle. Table, dog, computer, pizza.
gibi veya when you hear a ring, ring the bell. Chair, umbrella, pencil, water şeklinde çeşitlendirebilirsiniz. Başka bir kategori örneği verecek olursak, when you hear a classroom object, squeeze the rubber toy. Bir sınıf objesi duyduğunda plastik oyuncağı sık. Television, plate, apple, desk gibi. Oyunumuzun uygulaması oldukça pratik ve eğlenceli. Kazanımlarına bakacak olursak harfler, sesler ve birçok kelimeyi barındıran geniş bir yelpazesi var. Dikkat ve odaklanmayı destekler. Online derslerde çocuklarımızın azalan dikkat sürelerini arttırır, enerjilerini yenileyerek motivasyonlarını arttırır ve aileyle oynandığında çocuklarımızla birlikte kaliteli zaman geçirmemizi sağlar. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler.